Evet arkadaşlar, bugün sizlerle GTA 5 oynuyoruz. Şu karşımda biraz şunu dövelim. Neyse, öldürelim. Sonra yolumuza devam ederiz. Aa, öldü. Aferin. Yolumuza devam ediyoruz. Hoppala. Aslında pick-up'ın arkasına binseydik çok güzel olacaktı ama binemedik. Binemedik arkadaşlar. Neyse, bir dahaki GTA videosuna. Arkadaşlar. Evet şu an. Ha, adam bizi öldürdü lan. Lan çok komik. Adam bizi öldürdü. Evet arkadaşlar, bu arada oyun kasıp kasıp duruyor. Nedense anlamadım. İnşallah oyun atmaz bizi yani. Ona dua edelim şimdiden. Çatır çatır yedim memur ifademi yazsa açıklamayı polis yapacak. Dermişim. Memur zaten polis oldu. Bu cümlede. Çakalan şaka diye. Çakalan şaka beceremedik. Burada bir mavi şapkalı biri varmış. Acaba kimmiş? Kim bu? Dövelim mi? Acaba kimmiş bu? Dövelim hadi. Ve dövdük, çok güzel. Ha. Lan. Ay, bir tek bende geberttik.
13A61, 13A61, assistant 2 for 13 Victor 6.
X5 çaldık bir tane. Şimdi onunla kaçacağız ve kaçıyoruz şimdi. Üstündeki Ford bagajları görüyorsunuz tabi. Efsane. Kaçıyor. Yani oyunda polisi öldürelim. Yani gerçekte demem çünkü gerçek hayatta polisler bizi koruyor arkadaşlar. Oyunda eşeğleşik yaptı oyunda şimdi.
7X84 395 Charles 9 4 1 1 over 5 5 is 1970 Chevrolet Coupe.
Bir şey diyor. Yoksa GTA bu. Çünkü. Ben polis olsaydım bana ceza yazmazdım yani. Ben polis olsaydım ben ceza yazmazdım. Bildiğin işime geliyor. Yallah şoför yallah, ne mutluysan, hiç Allah'tan korkmuyorsun. Ve arkadan Lada Priora geçiyor. Yandan Lada Priora'nın polis arabası geçiyor. Yeni mesajınız vardı dinlediniz. İşte okuyunuz.
7X84 395 Charles 9 4 1 1 over 5 5 is 1970 Chevrolet Coupe.
Evet arkadaşlar, şu an aracın motor kaputunu polisin, yani polis arabasının üzerine fırlattık. O bize artık gelemez ama belli de olmaz. Belli lan. Ulan araba yandı lan, Allah belanı versin. Araba yandı. Evet arkadaşlar, şu an ne yapıyoruz? Yeni bir araba buluyoruz. Çalacağız. Yeni bir araba çalacağız. Arkadaşlar tabii ilk öncesinde polisi dövmemiz lazım.
Evet, yeniden bir araba çaldık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, şu an. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Sahne bir böyle yapamazsınız. Bunu yapmak emek ister. Bu drifti şu araçla yapmak emek ister. Tabii ben bunu harcamadım ama yine de şu araçla drift yapmayı biliyorum. Oha, o nereye uçtu lan? Oha! Yok devenin nalı. Neyse. Neyse, şuna bir çarpalım. Hadi güle güle. Ford Focus muymuş lan?
My God.
Bu ne lan? Düdük çaldık adama, neyse o bizi anlar artık. Anlamazsa da döveriz bir şekilde. Anlatırız bir şekilde. Neyse. Evet arkadaşlar, şu an polisi biraz kızdırdık. Önümüzdeki polisi. Biraz kızdırmış olabilir. Evet, video kaç dakika olmuş bakalım ya. 9,5 dakika olmuş.
İyi, burada bitirelim videoyu, sorun yok. Arkadaşlar sorun yok burada. Bitirelim yani. Evet arkadaşlar, şu an lan bu nereye gitti lan? Aa, buradan.
Hi, units code 4 148 North St. Andrews, caller heard that scene.
Evet arkadaşlar, şu an anlaşıldı. Neyse, videoyu bitirelim, ben bunu daha sonra cezalarını veririm. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
7403 Buffalo, same transmission, I'll be off post.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.